Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Piyasa geçtiğimiz haftayı dalgalı bir seyirle kapatmıştı. Bu hafta ise gözler Merkez Bankası'nın faiz kararında. Bugün programımızda karara ilişkin öngörüleri ve Merkez Bankası'nın yabancı para zorunlu karşılık oranlarını arttırması hamlesini konuşacağız. Ekonomik gelişmeleri değerlendireceğiz. Konuğumuz ekonomist Rahmi İncekara. Sayın İncekara, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Nilüfer Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Faiz kararına geçmeden önce Merkez Bankası'nın bir hamlesi daha oldu. Oradan başlayalım dilerseniz. Merkez son dönemde ard arda yükselttiği yabancı para zorunlu karşılık oranlarını üçer puan daha yükseltti. Bu ne anlama geliyor ve cari açık sorununa çözüm olur mu?
Evet, e, Merkez Bankası yabancı para zorunlu karşılıklarında e, üç yüz baz puanlık bir, e, yani üç puanlık bir e, artışa gitti. Şimdi bu şu anlama denk geliyor. Öncelikle oradan başlayalım. E, Merkez Bankası piyasadan biraz dolar çekecek ve bu noktada bakıldığında yaklaşık dokuz milyar e, dolarlık bir e, meblağa tekabül ediyor. Dolayısıyla Merkez Bankası bu e, parayı rezervlerinde tutacak. Bu özellikle şuradan kaynaklandığını düşünüyorum ben. E, yine geçtiğimiz haftalarda e, uluslararası medya tarafından yapılan bazı haberler söz konusuydu. Birkaç rapora da yansıdı. Özellikle Fitch'in hazırlamış olduğu raporda şunu söyledi. Swap'tan arındırılmış olarak Merkez Bankası'nın brüt rezervinin otuz beş milyar dolara kadar düştüğünden bahsetmişti Fitch. E, bunun yanı sıra birkaç tane daha e, uluslararası kuruluşun özellikle Merkez Bankası'nın e, rezervleriyle alakalı olan haberlerine devam ettiğini gözlemlemiş olduk. Bu noktada Merkez Bankası'nın rezervlerinin eridiğine dair haberlerin yapılması ve özellikle bakıldığında e, bu noktadaki e, biraz daha tablolar kapsamında bakıldığında analizler çerçevesi içerisinde e, gerek uluslararası kuruluşların gerekse de e, uluslararası medyada yapılan e, yorumların e, bir sonucu olarak da aslında bu uygulamaya geçildiğini söylemekte fayda var. Yani bu noktada piyasadan Merkez Bankası'nın e, yaklaşık dokuz nokta iki milyar dolarlık bir meblağı çektiğini gözlemlemiş olduk. Bu noktada Merkez Bankası özellikle kamu bankalarının e, piyasaya dolar sürerek biraz daha doları kontrol ettiği bir dönemi yaşamış olduğumuz bir pandemi sürecinden sonra tekrar zorunlu karşılıkları yükselterek rezervlerini kuvvetlendirmeye yönelik bir adım attığını söylemekte fayda var. Bankalar açısından değerlendirecek olursak da özellikle aktif rasyosu nedeniyle e, bankaların ciddi anlamda özellikle özel bankaların e, yabancı para mevduatı kabul etmediği bir dönemden geçiyoruz. Zira aktif rasyosunda şöyle bir durum söz konusu. Özellikle e, yabancı para mevduatı e, kabul ettiğinizde de bunu krediye dönüştürmeniz gerekiyor. Dolayısıyla e, özel bankalar özellikle yabancı e, para mevduatlarıyla alakalı olan süreçte hatta bir kısmı da e, müşterilerine Aynı zamanda mektup göndererek e, on bin doların altındaki bir meblağı kabul etmeyeceklerine dair e, uygulamalara da geçmişlerdi. E, bu noktada baktığımızda aktif rasyosu ile ilgili olan süreçte daha fazla e, yabancı para mevduatının kabul edilmemesinden dolayı e, bakıldığında aktif rasyosunun yabancı para kısmında, yabancı para mevduatı kısmında önemli derecede sorunlar da söz konusu olmuştu. Bu noktada özellikle Merkez Bankası'nın kendi rezervlerini kuvvetlendirmeye yönelik olarak bu hamleyi attığını söylememiz gerekiyor. E, bir diğer tarafta da tabii ki cari denge konusu var. Yani Türkiye açısından bakıldığında cari dengenin aslında e, Ağustos sonuna kadar, yani Eylül başına kadarki olan bir süreç dahilinde değerlendirdiğimizde çok fazla bir problem yaşamayacağını düşünüyorum ben. Özellikle Temmuz'daki verilerden sonra biraz daha yavaşlama söz konusu olacak. Tabii ki bu yavaşlama aynı zamanda ithalatta da azalmayı beraberinde getireceği için açıkçası cari denge kısmında herhangi bir e, problem özellikle Eylül ayına kadar yaşanmayacağını düşünüyorum. Eylül ayında ise bakıldığında e, özel sektörün borç ödemelerinin tekrar e, artış trendine geçeceği bir e, dönemden geçeceğimiz için Eylül ayında biraz açıkçası bu noktanın daha fazla tartışılır hale gelebileceği durumu söz konusu. Bunu söylemekte fayda var. Özellikle cari denge kısmında bu e, durum söz konusu. Önemli olan kısım özellikle bunun finansman yöntemi veya finansmanla ilgili olan kısmı. Zira baktığımızda e, ödemeler dengesi açıklandığında verilerini incelediğimizde e, ciddi anlamda bir sıcak para kısmında çıkış söz konusu. Aynı zamanda net hata noksan dediğimiz özellikle e, firmaların, Türkiye'de çalışan firmaların yurt dışında tutmuş oldukları paraları ülkeye getiriyorlardı daha önceki periyotta. Net hata noksanın toplanmış olduğu kalem buydu. Ama e, özellikle bu paraların şu anda e, ülkeden çıktığını görüyoruz. Yani bu meşru bir e, durumdur, onu söyleyelim. E, özellikle bakıldığında bu e, meblağların tekrar ülkeye gelmesi özellikle e, dövizle ilgili olan süreçte biraz daha pansuman olacaktır ama e, baktığımızda firmaların daha çok yurt dışında bu paraları tuttuklarını görmüş oluyoruz. Dolayısıyla biraz finansman yöntemi açısından problem söz konusu ama Ağustos sonuna kadarki periyotta şunu görmemiz gerekiyor. Ee, Ağustos sonu ve Eylül başına kadarki olan problemde cari denge kısmında en azından bir problem söz konusu olacağını düşünmüyorum. Biraz daha turizmin özellikle Ağustos ayı itibariyle yurt dışına açılmasıyla beraber toparlanması, Haziran ayından sonra Temmuz ayında da ben tekrar ihracat rakamlarının iyi bir şekilde gelebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla buradan gelecek olan dövizlerle beraber cari dengenin daha e, olumlu bir tablo çizeceğini Eylül ayına kadarki olan periyotta en azından düşünüyorum. Yani e, finansman yöntemi açısından biraz zorluklar söz konusu olsa da Eylül başına kadar, yani sonbahara kadarki olan periyotta cari dengede herhangi bir e, aksama durumunun söz konusu olacağını düşünmüyorum ben.
Evet, piyasada gözler faiz kararında tabii. Merkez Bankası arda arda indirim yapmıştı. Sonra da faizi sabit tutmuştu. Öncelikle bu indirimler nasıl yansıdı ve sizin beklentiniz bu toplantıdan çıkacak karara ilişkin öngörünüz nedir?
Evet, bakıldığında Mayıs iki bin on dokuzdan itibaren Merkez Bankası sürekli olarak faiz indirerek e, geçtiğimiz ayki toplantıya kadar gelmiş oldu. Ciddi anlamda faiz indirimiyle beraber bakıldığında faizlerin tek haneli seviyelere kadar indiğini gözlemlemiş olduk. Ta ki son ayki toplantıya kadar. Son ayki toplantıda ise e, mevcut faiz korunmuş oldu. E, politika faizi açısından bakıldığında yaklaşık bir yıllık bir süreçte incelediğimizde ciddi anlamda düşüş söz konusu oldu ve özellikle kredilerle fonlama maliyetinin düşmesi ciddi anlamda piyasaların biraz daha hareketlenmesi anlamına denk gelecekti. Özellikle iki bin yirmi itibariyle bakıldığında tabii ki koronavirüsün etkisini yadsımamamız gerekiyor. Zira koronavirüsle alakalı olan süreçte baktığımızda piyasaların daha fazla hareketlenmesi, firmaların ihtiyaç duymuş olduğu can suyuna erişmesi, özellikle tüketicilerin de tabii ki talebini canlı tutmak ve gelir kaybını biraz daha sübvanse edebilmek amacıyla kredilerle destekleyip talebi daha fazla arttırmaya yönelik olan süreçte tabii ki kredilere önemli derecede iş düşüyordu. Bu noktada özellikle enflasyonda da beklenen iyileşme durumunun biraz daha yardımcı olmasıyla aslında faizlerin tek haneli seviyelere kadar inmiş olduğunu gözlemlemiş olduk. Bu süreç tabii ki Haziran'a kadar devam ettiğini gözlemlemiş olduk. Haziran ayında ise Merkez Bankası faizi sabit tuttu. Çünkü özellikle bakıldığında Mart ayından itibaren biz koronavirüsü ciddi anlamda yaşadık. Nisan ayında neredeyse ekonominin tamamı kapalıydı. Mayıs'ın ortasından itibaren yeni normalleşme sürecine geçtik. Haziran ve Temmuz aylarından itibaren ise yavaş yavaş yeni normalleşmeye geçtiğimizi düşünüyoruz. Bu noktada baktığımızda özellikle enflasyonda bir artış trendi olacak mı olmayacak mı? Diğer tarafta özellikle döviz kuruyla alakalı olan süreçte e, herhangi bir geçiş etkisi söz konusu olacak mı? Açıkçası Merkez Bankası Haziran ayında ben bunu bir görmek istiyorum dediğinden dolayı faizi değiştirmedi. E, politika faizi açısından bakıldığında bu toplantıda yine önem arz ediyor. E, ben kesinlikle bir faiz artışı olacağını düşünmüyorum. Zaten faiz artışı noktasında da bakıldığında şu anda çok da gereksinim e, bir, bir durum söz konusu değil. E, burada iki tane ihtimal söz konusu. Tıpkı Haziran'da yapmış olduğu gibi Merkez Bankası yeniden faizi sabit tutabilir ya da yirmi beş baz puan elli baz puanlık bir indirime gidebilir. Tabii ki enflasyonla alakalı olan süreçteki e, artış trendinin yüzde birin üzerinde olması biraz açıkçası Merkez Bankası'nı düşündürmeye itiyor. yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi, elli baz puanlık bir faiz indirimi de aynı zamanda e, bakıldığında çok da fazla sirayet etmeyen etkiler olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın buradaki kararı e, özellikle sabit tutma ya da e, yirmi beş baz puan bir indirimde daha çok yoğunlaşıyor gibi duruyor e, bakıldığında. Tabii ki enflasyondaki belirgin iyileşmeyi görmeden ya da döviz kurundaki etkiyi e, herhangi bir şekilde sağlayamayacağından emin olduğu takdirde Merkez Bankası'nın tekrar faiz indirimi trendine geçebileceğini düşünüyorum.
Burada daha çok ağır basan sabit tutma ya da yirmi beş baz puanlık bir indirim söz konusu olabileceği yönünde. E, kesinlikle bir faiz artışı zaten söz konusu değil. İhtimaller dahilinde bile değerlendirilmesi de e, şu an itibariyle mümkün gözükmüyor. Zira bakıldığında fonlama maliyeti ne kadar düşük olursa aslında e, krediye imkanlar, ulaşabilecek olan imkanlar daha fazla olacak. Hem firmalar açısından hem de bireysel e, anlamda bakıldığında vatandaşların ihtiyaç duymuş oldukları e, krediye ulaşmak ve talebi canlı tutabilmek için fonlama maliyetinin düşük olması burada en önemli konu olarak karşımıza çıkıyor. Diğer tarafta da tabii ki para basma süreci de söz konusu. Pandemiyle mücadelede özellikle para basımı söz konusu. Para basımı sürecinde özellikle borçlanma maliyetinin kamu tarafında da düşük olması özellikle kamu borçlanması açısından da önem arz ediyor. Haliyle e, tabii ki faiz konusundaki e, genel toparlamayı yapacak olursak ya sabit tutulacak gibi gözüküyor ya da bir yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi söz konusu olabilecekmiş gibi bir ihtimal söz konusu şu anda.
Evet, geçtiğimiz haftayı piyasa dalgalı bir seyirle kapatmıştı ama özellikle borsada alışık olmadığımız hareketlerle karşı karşıyayız. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi ciddi anlamda pandemiden dolayı günlük hareketlenmenin çok fazla olmuş olduğu bir e, dünyadan geçiyoruz. Yani bütün makroekonomik değişkenlerin hepsi dalgalı bir seyir gösteriyor ve bundan da en çok etkilenen alanların aslında borsalar olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi borsalar şöyle bir trendi geçiriyorlar. Aslında tam borsaların istediği bir ortam söz konusu. Düşük faizler var. Hatta pek çok yerde negatif faizler var. Para bol. Yani parasal genişleme var, para basılıyor ve pandemiyle olan mücadelede ekonomik çarkların e, tam anlamıyla dönmediği bir alanda parasal genişlemeyle beraber bir hareket edinme durumu söz konusu. Dolayısıyla düşük faizlerin yanı sıra e, paranın bol olması aynı zamanda pek çok yatırımcıyı borsaya çekmiş oluyor. E, tabii ki içerideki duruma bakacak olursak özellikle mevduat faizinin enflasyonun oldukça gerisinde olması, diğer tarafta döviz ve altın işlemlerinde uygulanan vergiler, E, tahvil ve bono gibi özellikle değerli kağıtların getirisinin düşük olması nedeniyle e, yatırımcıların daha çok kendilerine altın, konut, e, otomotiv alımı ya da borsalara doğru kendisini itmiş olduğunu gözlemlemiş olduğumuz bir dönemden geçiyoruz. Haliyle daha fazla borsalara rağbet durumu söz konusu ve borsalarda ciddi anlamda işlem hacimlerinde de rekorlar kırılıyor. Şimdi Ekim iki bin on dokuzda baktığımızda yaklaşık yüzde altmış beş oranında bir e, yabancı yatırımcı vardı borsada. yüzde otuz beş oranında da yerli yatırımcı vardı. Şu anda bu rakama baktığımızda yarı yarıya dengelenmiş durumda. Hatta takas işlemlerinde şu anda yerli yatırımcının yabancıdan daha fazla olmuş olduğu bir Borsa İstanbul'u gözlemlemiş oluyoruz. Artış trendi çok fazla. E, bakıldığında işlem hacmiyle beraber borsadaki yükseliş aynı zamanda bizim ter atma dediğimiz Yani bir soluklanmayla beraber hafif geri çekilmeleri de barındırmış oluyor. Dolayısıyla Borsa İstanbul açısından bakıldığında e, ciddi anlamda artış trendi söz konusu olarak karşımıza çıkıyor. Yerli yatırımcının teveccühü çok yüksek ve yerli yatırımcı da borsanın yükselmesini sağlamış oluyor. Dünya borsalarına baktığımızda ise birden fazla durum açıkçası değerlendiriliyor. Bir tarafta Biden'ın Trump karşısında anketlerde yüzde on beş oranında önde gitmesi fonlanıyor. Diğer tarafta Avrupa, Avrupa'nın özellikle yedi yüz elli milyar euroluk bir kurtarma paketini konuşuyor olması oldukça önem arz ediyor. Diğer tarafta da tabii ki pandemiyle ilgili gelişmeler. Başta Amerika Birleşik Devletleri'ndeki vaka artışlarından tüm dünyadaki vaka artışlarına kadar bu süreçler takip ediliyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde Miami gibi ki turizmin çok önemli bir bölgesidir. E, sokağa çıkma yasağının ilan edilmesi gibi gelişmeler haliyle e, piyasalar tarafından fonlandığını söyleyelim. E, bakıldığında bir tarafta aşı ile ilgili çalışmalardaki pozitif tablo, diğer tarafta vaka sayılarındaki artış gün içindeki dalgalanmanın ciddi ciddi e, etkilediği bir periyottan geçiyoruz. Dolayısıyla yatırımcılar da bu e, dalgalanmadan açıkçası kendilerini korumak amacıyla ciddi anlamda borsalardaki işlemlerde sigorta yaptırdıklarını gözlemliyoruz. Biz bunlara hedge etme diyoruz. Dolayısıyla bu hedge etme işlemlerinin e, sigortalı bir şekilde devam etmesi ileriki risklere karşı kendilerini koruması anlamına denk geliyor. Dolayısıyla e, yatırımcılara bir tavsiye olarak şunu söylememiz gerekiyor. Gün içerisindeki dalgalanmaların çok fazla olmuş olduğu borsalarda mutlaka e, dikkatli olunması, takipte kalınması ve borsa ile ilgili olan işlemlerde her zaman dikkatli bir şekilde süreci e, sürdürmelerini tavsiye ediyoruz bu noktada.
Evet, e, yerli yatırımcı için bazı riskler de barındırıyor anladığımız kadarıyla bu durum. Peki Borsa İstanbul e, açıklamalara göre pandemi sürecinde küresel borsalardan pozitif ayrışmıştı. Bu kapsamda baktığınızda neler söylersiniz?
Özellikle yerli yatırımcının ciddi anlamda teveccühü söz konusu Borsa İstanbul'da. E, bakıldığında yabancı yatırımcının da e, önüne geçen bir yerli yatırımcı söz konusu ve borsa ile ilgili olan süreçte daha çok kazancı yönelik hareket edildiğini söylüyoruz. Tabii ki düşen faiz oranları e, iki olayı daha fazla arttırmış oldu. Bir tarafta tabii ki yatırım amacıyla konut alımı ve otomotiv alımı durumu söz konusu oldu. Diğer tarafta da borsalara yönelme söz konusu oldu. Burada özellikle mevduata yönelmeme, yani T L mevduatın özellikle enflasyonun e, ciddi anlamda gerisinde kalması, döviz ve altına uygulanan vergiler ve tahvil bonodaki düşük getirilerden dolayı kendisini yatırımcı daha fazla borsaya atmış oldu. Dolayısıyla borsadaki ciddi anlamdaki artışın da en önemli sebebi bu oldu. Özellikle e, M S I'ın yapmış olduğu açıklamada e, Türkiye'nin özellikle alt endekslere düşme ihtimali durumu söz konusuydu bir dönem. E, bakıldığında bu, e, bu daha çok e, yabancı yatırımcıya kendisini kapatmasından kaynaklandı Türkiye'nin. E, bakıldığında açığa satışların e, bir kısmını Türkiye esnetmiş oldu ama daha sonra birkaç tane kurumun yeniden e, atak yapmasını engellemek amacıyla bir aylık ve üç aylık e, hatta altı aylık bir periyotta yasaklamalar da söz konusu oldu bu kurumlara. Dolayısıyla kendisine biraz daha yabancı yatırımcıyı kapatması açısından bakıldığında Borsa İstanbul'un e, bu noktada negatif ayrıştığını söylemek lazım. Ama yerli yatırımcının borsayı ciddi anlamda körüklediği ve borsanın artış trendine doğru hareket ettiğini de söylememiz gerekiyor. Bu noktada şunu söyleyelim tekrar, Borsa İstanbul'un özellikle e, yerli yatırımcıyla beraber artış trendini sürdürmesi muhtemel. Ama e, yabancı yatırımcının daha fazla gelmesiyle beraber borsada istenen ve kalıcı artışlarda mutlaka söz konusu olacaktır. Tabii ki yavaş yavaş bakıldığında e, yabancıya açılması demek Borsa İstanbul'un daha fazla ivme kazanması, daha e, ciddi anlamda istenen sağlıklı bir artış trendiyle e, devam etmesi yoluna mümkün olacak. E, bu noktada yerli ve yabancı yatırımcıdan eşit bir şekilde e, artış trendi göstermesi ve bu noktada e, yerli yatırımcının ciddi anlamda artışı ve borsayla e, ilgili olarak bakıldığında finansal okuryazarlık anlamında da önemli derecede bir e, gelişim gösterdiğini söylememiz gerekiyor Türkiye'nin. Yani borsayla biraz daha e, yatırımcının birleşmiş olduğu, yerli yatırımcının daha fazla e, işlem hacmine sahip olduğu bir borsa, yabancı yatırımcının da eklemlenmesiyle beraber sağlıklı ve istenen bir düzeye doğru hareket edebileceğini de söylememiz gerekiyor.
Evet ve en çok korkulan, en çok endişelendiren ikinci dalga beklentisi. Ee, önce Türkiye diyelim. İkinci dalga olursa ekonomide neler yaşanır?
Evet, virüsteki ikinci dalga ihtimali bütün uluslararası kuruluşların, uluslararası derecelendirme kuruluşların, uluslararası ekonomi kuruluşlarının tamamıyla gündemini oluşturuyor. Özellikle Birleşmiş Milletler cephesinde, Dünya Sağlık Örgütü cephesinde, I M F cephesinde ve uluslararası derecelendirme kuruluşlarının tamamında virüsteki ikinci dalga ihtimali tek tek senaryo olarak karşımıza çıktı. E, bu noktada I M F'nin yapmış olduğu tahminlerde aslında virüs herhangi bir şekilde ikinci bir dalga ortaya çıkmazsa tahminlerinde ben I M F'nin yanılacağını düşünüyorum. Özellikle Türkiye'de yüzde beşlik bir daralma bekleniyor ama eğer virüste bir ikinci dalga ortaya çıkmazsa e, I M F'nin burada yanılabileceğini ve Türkiye'nin e, en kötü ihtimalle tekrar sıfırın etrafında bir pozitif büyümeyle e, yılı kapatabileceğini düşünüyorum.
E, I M F'nin haklı olmuş olduğu tek bir konu var. Virüsteki ikinci bir dalga ortaya çıkarsa, virüsteki ikinci bir dalga ortaya çıkarsa I M F'nin yapmış olduğu tahminler daha doğru olabileceğini düşünüyorum. E, pek çok aslında kuruluşun da virüsteki ikinci dalga ihtimalini ciddi anlamda yüksek sesle dile getirdiğini söylüyoruz. Geçtiğimiz günlerde Birleşmiş Milletler'den de yapılan açıklamalarda virüsteki ikinci e, dalganın ortaya çıkabileceği, hatta birincisinden daha farklı bir şekilde e, cereyan edebileceğine dair e, bir beklentilerin olduğundan bahsetti. Dolayısıyla virüsteki ikinci dalga demek aslında birinci virüs dalgasında ne yaşadıysak benzerlerini yaşamamız anlamına denk geliyor. Hatta ilaveten şunu söylememiz gerek, gerekiyor. Birinci virüs dalgasında biz pek çok ülke ekonomisini kapattı ve önlem aldı. Ama virüsteki ikinci dalga ihtimali açısından bakıldığında pek çok ekonominin mecburiyetten dolayı e, kapanmayacağını, yani normal aktivitelerine devam et, ederek ikinci virüs dalgasıyla mücadele etmek zorunda kaldığını söylememiz gerekiyor. İran zaten yapmış olduğu açıklamalarda e, vaka sayılarındaki artış nedeniyle ekonomiyi kapatamayacağından bahsetti. Zira ekonomideki kapanma demek aynı zamanda İran'ın tam anlamıyla iflası anlamına denk gelecek. Dolayısıyla pek çok ülke aslında virüsteki ikinci dalga nedeniyle ekonomisini kapatamayacak. Dolayısıyla biz aslında birinci virüs dalgasında ne yaşadıysak ikinci virüs dalgasında da aynısını yaşayacağız. Borsalarda ciddi anlamda çöküş olacak. Brent petrol tarihi dip seviyelerine tekrar geri dönecek. Altında ciddi bir artış söz konusu olacak. Panik dalgasının artmasıyla beraber dolar yine hızlı bir şekilde artış trendine geçecek ve tekrar para basma metodu ve aynı zamanda e, krediler, hibeler ve teşviklerle beraber hem e, firmaların can suyu olarak ayakta kalmaları sağlanacak hem de vatandaşların temel ve zorunlu olan ihtiyaçlarını, talebini daha fazla karşılayabilmek amacıyla da teşviklerde bulunmuş olacak. Dolayısıyla birinci virüs dalgasında ne yaşadıysak ikinci virüs dalgasında da yaşayacağız. Ama e, birinci virüs dalgasındaki tabii ki birkaç değişiklik de söz konusu olacaktır. Yeniden sosyal mesafe, izolasyon kuralları belki olacak ama sosyal hayatın akışı aynı şekilde devam edecektir. Zira birinci virüs dalgasındaki kadar hani durum e, ikinci virüs dalgasında aynı şekilde gitmeyebilir. En azından ekonomik açıdan bakıldığında aktiviteler mutlaka devam edecektir pek çok ülkede.
Evet, e, pe- pek çok firma kepenk kapattı bu dönemde, tabii hala toparlanmaya çalışıyorlar. E, borçlar ertelendi, krediler çekildi ama bunlar da tabii hem esnafın hem vatandaşın üstünde yük oluşturdu. E, nasıl bir çözüm öneriniz olur bu süreci daha kolay, daha hafif atlatmak için?
İçinde bulunmuş olduğumuz durum bir pandemik krizi ifade ediyor. Bir ekonomik kriz değil. Dolayısıyla pandemik kriz ekonomik krizi etkiliyor ve bu e, etkilenme noktasında da tabii ki e, özellikle firmaların ve vatandaşların e, Hem gelirlerinin korunması gerekiyor hem de ayakta kalabilmeleri gerekiyor. Bu noktada firmaların üretimlerine devam edebilmesi, ciro, kaza, ciro elde etmesi, kazançlarını biraz daha finansman konusunda kolay hareket etmesi oldukça önem arz ediyor. Diğer tarafta da tabii ki vatandaşların zorunlu temel ihtiyaçlarının yanı sıra talebi daha fazla e, arttırabilecek şekilde desteklenmesi gerekiyor. Tabii ki kolay bir e, süreçten geçmiyoruz. E, faiz oranlarının çok ciddi anlamda düşük olması, parasal bollaşma ve bakıldığında teşviklerin daha fazla verilmesiyle aslında ekonomiler ayakta tutulmaya çalışılıyor. Öncelikle bunu söyleyelim. Reel ekonomilerin toparlanmasının her zaman finansal e, ekonomilere göre, finansal piyasalara göre e, daha zor olduğundan bahsediyoruz. Çünkü finansal piyasalar parayı daha kolay bulurlar ve daha çabuk e, toparlanırlar. Ama reel sektörde böyle değildir. Reel sektörde siz malı tedarik edeceksiniz, üretimine başlayacaksınız, satacaksınız, kasaya parayı koyacaksınız. Hani bunlar belirli bir zaman dilimini ifade ediyor. Dolayısıyla burada özellikle e, kredilerdeki ciddi büyüme ki kredinin e, mevduatı oranının yüzde yüz yirmi seviyelerine kadar ulaşmış olduğunu gözlemliyoruz. Kamu bankalarında, özel bankalarda ise yine yüzde yüzün üzerinde bir seyir söz konusu. Dolayısıyla borçlanmanın ciddi anlamda artabileceğini e, bu noktada görüyoruz. E, bu noktadaki borçlanmalarda biraz daha erteleme ve ötelemenin tekrar devreye girebileceğini düşünüyoruz ki bunlarla ilgili adımlar da atılıyor. Özellikle vergilerin e, tahsilinde biraz daha ötelemenin söz konusu olması, vatandaşların ve firmaların ihtiyaç duymuş olduğu yapılandırma ve ötelemelerin yapılması e, tabii ki biraz daha rahat nefes aldıracaktır özellikle ekonomi açısından bakıldığında. E, tabii ki pandemik süreç devam ettiği sürece bu riskler var mı derseniz var. Çünkü içinde bulunmuş olduğumuz durum aslında bir ekonomik krizi değil, bir pandemik krizi ifade ediyor. Pandeminin de tabii ki etkisi söz konusu olacak. Dolayısıyla daha fazla firmaların desteklenmesi, e, tüketicilerin daha fazla desteklenmeye yönelik olarak adımlarının atılması, kredi ötelemesi gibi bakıldığında e, aslında talebi biraz daha canlı tutabilir. Diğer tarafta ise firmaların daha fazla ayakta kalabilmeleri hem vergiyle alakalı olan süreçte hem de e, üretim noktasındaki desteklenmeleriyle artabilir. Özellikle istihdamın e, kaybı noktasında bakıldığında biraz daha işçi gelirlerinin arttırılmasına yönelik olan adımlar e, mutlaka olacaktır ileriki günlerde. Özellikle burada e, devletin yine istihdam konusunda firmalara yardımcı olması çok önemli bir gelişme olarak karşımıza çıktı. Yine kısa çalışma ödenekleri ve e, bakıldığında işsizlik primleriyle beraber aslında istihdamın korunması da oldukça önem arz ediyor. Tabii ki bunlarla ilgili adımlar atılıyor. İleriki günlerde daha da fazla atılacağını düşünüyorum ben. Pandemiden en az hasarla atlatabileceğimiz bir şekilde mutlaka e, kurgulamalar söz konusu olacaktır ileriki günlerde de.
Evet Rahmi Hocam, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Merkez Bankası'nın hamlesini ve beklenen faiz kararına ilişkin öngörüleri konuştuk. Ekonomik gelişmeleri değerlendirdik. Konuğumuz ekonomist Rahmi İncekara'ydı. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.